Destur var mıdır şeyhim?
Bu yaşta gözümüzün feri artacak değil ha. Sağ olasın oğul. Hele azat et şu içindeki kuşu oğul. Sen de kurtul, hem ben de.
Çok yorarsınız kendinizi şeyh babam. Bir şey olur diye tasa ederim. Bilirim. Bizi dergaha düşürsünüz. Lakin buranın kazancı belli. Ne bize ne de dergaha kafi gelir. Bu işle dönecek gibi değil. Dergaha başkaca bir gelir bulmak lazım.
Bu yaşımıza dek dergahımızın ve dayıhanemizin kazanında helal lokmadan başkası pişmedi. Şimdi ne bilelim helal mi, haram mı gelecek olan?
Eşraftan imanına kefil olduğumuz çokça kişi var. Onlar da emin ister.
Rızka Allah kefil oğul, tasa etmeyesiz. Ahir zaman derler artık. Ak karaya, kara aka karışıvermiş. Bir kuş dahi gagasında bir parça ekmek getirse şüphe ederim.
Esselamu aleyküm babacığım.
Ve aleykümselam.
Cuma vakti yakındır. Beraber varırız dedim.
İyi etmişsiniz. Ama evvelce bir işim var. Siz gidin, ben hallediverir yetişirim inşallah. Siz bu fakiri beklemeyin bugün.
Su iç, su iç, su iç.
Yok sağ ol.
Su iç amca. Oh. Su iç, su iç, su iç.
Sağ ol.
Su iç, su iç. Oh.
Eyvallah.
Hop, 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 hop. Burası, burası. Gel. Burası.
Allah razı olsun. Eksik olma beyoğlu. Cuman mübarek ola.
Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar.
Hele bize de bir su ver. Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu senin Mücellit Mehmet Efendi bana verdiğin kozayı aldı. Ona yalnız işlemeye değer kozaları yollarmışsın. Bu işin hikmeti nedir?
Ben bilmem, şeyhim bilir.
Beyoğlu, dur hele yahu, nereye gidersin? Şeyhin kimdir? Tanır mısınız Dilaver Bey?
Bu fakire de bugün herkes ama muamelesi eder. Koskoca Dilaver Bey. Tanımaz olur mu hiç?
<laughs> Haşa. Sorumdan kasıt yakın tanır mısınız?
Kim kimi yakın tanır ki? Ha, yakın derseniz cuma vakti yakın. Biz işimize bakalım.
Keşke yormayaydınız kendinizi. Bir çırağınız yok mudur?
Hayrola Naip Hazretleri? Devletin iaşesi az gelir de bizden de mi çalışmak istersiniz?
Estağfurullah. Sayfeler bunlardır. İçinde çok emeğim vardır. Gecem, gündüzüm, kıssalar, hatıralar. Aman dikkat edesiz. Kıymeti büyüktür benim için.
İçi senin dışı benim Naip Hazretleri. Merak etmeyesiz.
Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vakit daraldı. Siz buraları iyi bilirsiniz. Cuma için kimin vaazına gitmek lazım gelir?
Ben Kaygan Camii'ne giderim senelerdir.
Vaize iyi midir?
Bilmem. Cemaate sual etmek lazım.
İyi o vakit. Buyurasız. Gidelim Mehmet Efendi.